EC marka kombilerde E82 hatasıyla karşılaştığınızda yapmanız gereken işlemler ECA marka kombilerde E82 hatasıyla karşılaştığınızda yapmanız gereken işlemler bayrenizin içerisinde gaz kontrolü yani gaz vanalarını kontrol etmek ve açık konumda olduğundan emin olmak gereklidir. Diğer bir seçenek ise en başvurulan yollardan biri olan cihaza reset atma seçeneğidir reset atma işlemini de kom üzerindeki R tuşuna bir kere basarak yapabilirsiniz. Bu işlemleri sırasıyla yaptığınızda hala sonuç aynı ise mutlaka servis ekiplerinden yardım almayı deneyin. Elca kombinin ana kartında sorun olabilir. Eğer bu durum varsa parçaları tamir edilmelidir kombinin gaz valfinde de problem olabilir. Gaz valfinin arızasında tamir olmadığı için parça sıfırı ile değiştirilmelidir. Son olarak kombinin iyonizasyon ve ateşleme iletkenlerinde de sorun olabilir. İyonizasyon ve ateşleme elektrotları olarak adlandırılan parçalar cihaz parçasında yanmaya sebep olur ve ateşleme sorunu yaşatır. Bu sebeple de parça değişimi gereklidir. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.